Gençler merhabalar. Bugün MEBİDEN seçtiğim birbirinden güzel 5 tane geometri sorusuyla karşınızdayız. Benden önce denemeyi indirip çözebilirsiniz. PDF için Instagram adresimizden DM atabilirsiniz. Şimdi birinci soruyla başlayalım. ABC üçgeni A köşesi etrafında saat yönünün tersinde alfa kadar döndürüldüğünde diyor. C, C üssü ile B de B üssü ile çakışıyor. Buna göre demiş B üssü C üssü kaç santimetredir? Şimdi gençler şöyle bir açılarımızı yerleştirelim ilk başta. Açıları yerleştirerek bir yorum yapmaya çalışalım. Bakın alfa kadar döndüğü için şurası da ne olacak? Alfa olacak. Ya da şöyle düşünebilirim. Üçgenin tepesi 2 alfa. Buranın tamamı da 2 alfa olması için buraya alfa kalması gerekiyor. Sonra devam edelim. Bana AC üssü ile BC'nin paralel olduğunu vermiş. Yani şu iki doğru birbirine paralel. O zaman şuradaki Z kuralından dolayı bakın. Hop, buradaki Z kuralından dolayı şuradaki açı da alfa olarak gelmiş oldu. Buradaki açı da alfa. Hocam C alfa ise burasına da alfayı yazmış olduk. Şimdi gençler ikinci fark ettiğim şey şurası. Bakın şu üçgen bir ikizkenar üçgen. Burası 6 birim ise şurası da 6 birim kadar olması gerekiyor. 6'yı da yazdım oraya. Sonra açı dağılımlarına devam ediyorum. Bakın alfa alfa daha 2 iç bir dıştan şuradaki açı 2 alfa kadar gelecek. Sonra gençler sonra bakın. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Onu da şöyle gösterelim. Şu üçgenin açılarına baktığım zaman 2 alfa alfa burası. Hatta oraya beta diyelim. Sonra en büyük üçgene baktığım zaman 2 alfa alfa beta olarak geldi. Demek ki bu iki üçgen birbiriyle benzer. O zaman ben buradaki şu BN'ye de K dersem zaten bana BC'yi soruyor ya. B üssü C üssü ile BC birbirine eşit döndürüldüğü için o zaman K'yı bulursam işim bitecek. Bakın burada 2 alfanın karşısında 2 kök 10 var. En büyük üçgende 2 alfanın karşısında K artı 6 var. Sonra gençler devam ediyorum. Bu üçgende alfanın karşısında K var. Buradaki üçgende alfanın karşısında 2 kök 10 var. 2 kök 10. Hemen içler dışlarımızı yapalım. 2 kök 10 ile 2 kökün 10'u çarptığım zaman 2 kere 2 4. 4 çarpı 10'dan 40 geldi. 40 eşittir K çarpı K artı 6. Burada bakın denklem çözmeden önce şunu düşünebilirim. 2 tane sayının çarpımı 40'mış ve aralarında 6 fark varmış. Peki ben K'ya 4 versem bakın 4, 4 çarpı 10 40 olarak geldi. K dediğimiz ifade neymiş? 4'müş. Burası 4 ise zaten benden K artı 6 istiyordu. 6, 4 daha cevabım 10 olarak gelmiş olacak.
Birinci sorumuzun cevabı A seçeneği. Güzel bir benzerlik sorusu sormuşlar bize. Geldik ikinci soruya. <clears throat> Aşağıda boyları birbirine eşit olan iki levha ve bir duvarın birbirlerine göre konumları gösterilmiştir. Burada gençler bize gerekli her şeyi soruda vermiş. BC'nin yani x'in kaç olduğunu sormuş. Şimdi aklıma gelen ilk şey şu. İlk başta tam E noktası BDC üçgeninde orta taban. O zaman orta tabansa ben şuradan şu şekilde orta noktayı, yani orta noktaymış burası, orta tabanı kendim oluşturdum. Hocam BC x'e şuraya ET diyelim. ET'de ne gelecek? X bölü 2 gelecek. Sonra gençler bakın tam şuradan dikmemi indirsem ben. Buradan dikmemi indirdiğim anda burası x bölü 2 olacak. Çünkü burası x bölü 2 idi. Buralar birbirine dik bir dikdörtgen oluştu. Geriye de buradan ne kaldı? X bölü 2 kalmış oldu. Sonra indirdiğim şu mavi parçanın uzunluğuna da k diyelim. Bakın burada şunu görmek önemli. Bir şu üçgende Pisagor yapacağız. Bir de şuradaki büyük üçgende. Pisagorlarımızı yazalım. Birincisinde yazmak istersem k'nın karesi artı x bölü 2'nin karesinden x kare bölü 4 eşittir 0,8. Yani 0,8 dediğimiz ifade 8 bölü 10'du. Sadeleştirsem 4 bölü 5. Bunun karesini aldığım zaman da ne geldi? 16 bölü 25 olarak gelmiş oldu. Bir de şuradaki büyük üçgenimizde Pisagor'umuzu yapalım. Bakın bir kenar k, k'nın karesi. Diğer kenar ne? X bölü 2 artı 1'in karesi eşittir dedim. O da 1,6'ya eşit. 1,6 16 bölü 10. 2'ye bölersem 8 bölü 5. 8 bölü 5'in karesini aldığım zaman da 64 bölü 25 olarak gelmiş oldu. Ben bu iki denklemi taraf tarafa çıkartırsam k'lardan kurtulurum. Sadece elime x kalır. Bakın yukarıdaki denklemi eksiyle çarpıp toplayalım. Yani taraf tarafa çıkarmış olduk. Bu ikisi birbirini götürdü. Şunu açarak yazıyorum. X kare bölü 4 artı x artı 1 sonra eksi x kare bölü 4 eşittir. 64 bölü 25'ten 16 bölü 25'te çıkarttığım vakitte ne geldi? 48 bölü 25 olarak gelmiş oldu. Şimdi gençler x kareler birbirini götürsün. Geriye ne kaldı? X artı 1 eşittir 48 bölü 25. Bunu bu tarafa atarsam x eşittir ne olacak? 48 bölü 25 eksi 25 bölü 25. 1 eksi 1 olarak geçti. Onu da 25 bölü 25 olarak yazdım. Bunu da düzenlediğim vakitte 23 bölü 25 olarak gelmiş oldu x'im. Hocam bunu ondalığa çevirelim. Hemen paydasını şunun 4 ile çarparsam ben. Ne geldi gençler? 2, 4 kere 2 8, 92 bölü 100. Bu ifade de neye eşit? 0,92'ye. Cevabımız C seçeneği olarak gelmiş oldu. Bu da gene güzel bir orta taban ve benzerlik yok ama burada iki tane Pisagor kullanarak yapmış oldum. Geldim üçüncü soruya. Güzel bir düzgün çokgen sorusu vermiş bana. Aşağıda merkezi çakışık iki kenar uzunluğu eşit olan iki tane düzgün çokgen verilmiştir. OCN noktaları doğrusal, AB ile KC'nin paralel olduğunu söylemiş. Kenar sayıları M ve N ise bu ifadenin değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi gençler düzgün çokgende bilmemiz gereken önemli bir bilgi var. Hemen orada hemen şunu kısaca anlatayım. Örneğin bir tane düzgün çokgen olsun. Kaç kenarlı olduğunu bilmiyorum. Bu buradan devam ediyor. Ben burada gençler, hatta şunu da şöyle çizelim. Ben buradan 3 tane kenarı görecek şekilde bir şey çizersem. Hatta bunun örneğini düzgün altıgen üzerinden anlatayım bakın. 3, 4, 5, 6. Şimdi gençler tam şuradaki şeyi çizersem. Sonuçta düzgün çokgenlerin hepsinin etrafından birer tane ne geçiyor? Çember geçiyor. Bakın şöyle şuradaki açıya odaklanıyorum. Şu açıya alfa olarak odaklanmış olayım. Bu açı kaç tane kenarı görüyor? Şöyle şöyle yaptığım zaman 1, 2 tane kenarı görüyor. Hocam 2 tane kenarı görüyorsa çevre açı muhabbetinden her bir kenar 60 derece olacak düzgün altıgen olduğu için. O zaman burası iki kenarı görüyor 120, çevre açı olduğu için de yarısından 60 derece. Yani ne olmuş oldu? İki tane kenarı gören açı bir tane dış açıya eşit olmuş oldu. Şimdi bakın soruya bakıyorum. Ben burada KC ile AB'yi bana paralel olarak vermiş. O zaman ben şuradaki dışarıdaki düzgün çokgenin bir kenarına alfa desem, içerideki düzgün çokgenin bir dış açısına pardon beta diyeyim. Bakın bunları şu şekilde birleştirdiğim zaman doğrusal olmak zorunda. Neden? Bu ikisi paralel olarak verilmiş ve şuradaki açı neyi görüyor? 1, 2, 3 tane kenar. Yani bunu uzattığım zaman 2 taneyi görüyor. Hocam buralar alfa alfa gelecek. Çevre açı muhabbetinden dolayı burası alfa. Bakın gördün mü zaten paralellikten bunu biliyordum. Demek ki uzattığım zaman A'yı ve B'yi tam o noktalardan geçecek. Şimdi burası güzel. Sonra gençler şöyle bir muhabbete girelim. Bakın bunu şuradan tam uzatıyorum. A'yı, O'yu zaten merkez olarak vermiş, geçtim. Bakın burası da 1, 2, 3 taneyi görüyor. O zaman buradaki açı da beta olacak. Gene aynı şekilde buradaki açı da beta olacak. Peki hocam burayla burası birbirine eşitti. Burası beta ise burası da beta oldu. Bakın merkez açıdan dolayı şuradaki yay çemberi çizdiğimi varsayarsam beta. Burası da beta geldi. 3 tane beta 180 ise beta ne geldi? 60 geldi.
Hocam 60 ise demek ki içerideki düzgün çokgenin bir dış açısı 60'mış. 360'ı da 60'a bölersem aslında içeride olan neymiş? Bir düzgün altıgenmiş. Bu ne olsun? Bu mesela M olsun. Fark etmiyor zaten. Sonra gençler şöyle bir şey yapıyorum. Bakın bu mantıktan devam ederek. Bir de size şöyle bir şey göstereyim hemen. Düzgün tekgenlerde yani beşgen, yedigen, işte dokuzgen, 11gen gibi düzgünlerde hemen onu bir çizeyim şuraya. Bakın şu şekilde bir düzgün beşgen olsun. Düzgün beşgende gençler tam merkezden, biraz güzel çizememişim. Tam merkezden çizdiğin şey karşıki kenarı dik olarak ortalar. Bu düzgün tekgenlerde geçerli. Peki düzgün çiftgenlerde yani işte dörtgen, altıgen, sekizgen gibi olaylarda da hemen bakın düzgün altıgen üzerinden gösterelim. Düzgün altıgende de gençler tam burayı çizdiğim zaman yani köşeden köşeye gidiyorsa merkezden geçecek ve simetrik olacak. Bakın burada 3 tane kenar var. Aşağısında da 1, 2, 3 tane kenar var. En büyük şekle baktığım zaman dikkatimi çeken şey şu. Hemen şuradaki şeyi çizelim. Bakın tam şu noktadan merkezden geçecek şekilde ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Hocam buralar birbiriyle eşit olduğu için tam doğrusal olacak. Yukarıda kaç kenar kaldı? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 5 tane de aşağıda kalacak. Demek ki dışarıdaki de ongen miymiş? O zaman n dediğimiz ifade de 6 geldi. Şimdi hemen bunları yerine yazalım. M 6 idi. 6'nın karesi 36 artı 10'un karesi 100 bölü 2 çarpı 6 çarpı 10. Düzenlersem gençler 136 çarpı 120 oldu. Hemen gerekli sadeleştirmeleri yapalım. 2'ye böldüğüm zaman 60, 136'yı hatta direkt ben 4'e bölerek sadeleştirelim. 136'yı hemen 4'e bölsem 4 kere 3 12, 16, 34 kaldı. Yukarısı 34 çarpı 4. Aşağısı da gençler 4 çarpı 30 geldi. Hocam 4'ler gitti. 2'ye böldüm 17, 2'ye böldüm 15. Demek ki cevabım. Evet gençler, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bize bir dik üçgen vermiş. Dik üçgenin köşesindeki bir üçgeni katlayarak yeni bir üçgen oluşturmuş burada. Bu üçgenin noktası B noktası nereyle kesişmiş? Ağırlık merkeziyle kesişmiş. Şimdi ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktasıydı. Bakın şöyle birazcık büyütelim. BG'nin de 4 kök 2 olduğunu vermiş. Onu da unutmayalım. A'dan G'ye birleştirdiğim vakitte kenar ortay şuraya T noktası dersem BT ile TC birbirine eşit olarak gelecek. Bu dursun. Sonra ağırlık merkezi 2'ye 1 oranında böldüğü için buraya 2A dersem buraya da A diyeceğim. Bunlar elimizde olan bilgiler. Sonra gençler BG'nin 4 kök 2 olduğunu vermiş. Bakın şöyle yapalım.
Hemen şurayı birleştirdim. Burası 90 derece çünkü tam böyle katlamış simetrik olacak. Hocam 4 kök 2 ise şuraya kadar olan kısım 2 kök 2, şuraya kadar olan kısım da 2 kök 2 olarak gelmiş olacak. Sonra gençler bakın. Burada birebir oran var. Aynı şekilde burada da birebir oran var. Bu bana neyi hatırlatıyor? Thales'i. Yani iki oran birbirine eşit olduğu için demek ki DE ile AT birbirine paralelmiş. O zaman şöyle yapalım. Burası 3A kadarsa burası da ne olacak? DE doğru parçası. Onu şöyle yazayım. DE doğru parçası da 3A'nın yarısı kadar 3A bölü 2 olarak gelecek. Şimdi sonra burası da dik olarak gelmişti. Düzenliyorum buradan. Bakın en son bir de muhteşem üçlüyü hatırlayalım hemen. Bir dik üçgende tam dik köşeden çıkan şeyi çizdiğim zaman muhteşem üçlü. Yani buraların hepsi birbirine eşit oluyordu. Hocam AT 3 olduğu için BT'de ne gelecek? 3A olduğu için pardon. BT'de 3A gelecek. Bakın şuradaki üçgende Pisagor yaparsam ben A'yı bulurum. A'yı bulduğum zaman da zaten üçgenin, istenilen üçgenin alanını bulmuş olurum. Hemen yapalım. A'nın karesi artı buranın tamamı 4 kök 2 idi. 4 kök 2'nin karesini alırsam 16 çarpı 2'den 32. Sonra gençler 3A'nın karesi de 9A kare yaptı. Düzenleyelim bunu. Bunu bu tarafa attım. 32 eşittir 8A kare. Her tarafı 8'e bölersem A kare eşittir 4. A buradan uzunluk olduğu için 2 birim olarak gelmiş oldu. Şimdi A 2 birimse bakın yerine yazıyorum. 3 çarpı 2 bölü 2'den 2'ler birbirini götürdü. DE de 3'müş. O üçgeni hemen şöyle şuraya çizelim. Bakın şurası G olarak verilmiş. DE 3'tü. Bunun yüksekliği de kaçtı? 2 kök 2 idi. Bu üçgenin alanını soruyor benden. 3 çarpı 2 kök 2 bölü 2'den 2'ler birbirini sadeleştirdi. Geriye cevabımız 3 kök 2 olarak kalmış oldu. Bu da güzel bir Thales teoremi örneği sorusuydu. Geldik son sorumuza. Bana göre bu testin en iyi sorusu. Eğer çözmediyseniz benden önce durdurup çözmeyi deneyebilirsiniz. Şimdi Şeref Bey üçgen şeklindeki tarlasının kenarlarına 20 metre uzaklıkta bir F noktası gibi 4 bölgeye ayırıyormuş. Sonra FC'nin 36 olduğunu vermiş. Bakın FC kaç birimmiş? 36. Sonra gençler mısırın alanının 240 olduğunu vermiş bana. Arpa ektiği alan kaçtır diyor. Bir de F noktasının kenarları olan uzaklığı 20 birimdi. Şöyle şekli birazcık büyütelim. Şimdi F'nin kenarları olan uzaklığı 20 birimse o zaman ben şu şekli çizeyim hemen. Şuradan bir dikme indirirsem burası 20 birim gelecek. Aynı şekilde şuradan bir dikme indirirsem burası 20 birim. Aynı şekilde buradan bir dikme indirirsem burası 20 birim olarak gelmiş oldu. Peki hocam bu 3 nokta tam eşitse bu nokta nasıl bir nokta olacak gençler? Özel bir nokta bakın.
Aynı noktadan çıkan birbirine eşit 3 doğru parçası bana çember hatırlatıyor. Yani F noktası tam iç teğet çember merkeziymiş. Şu çemberi silelim. İç teğet çember merkezi neydi? Açıortayların kesim noktası. O zaman yazıyorum. Şuraya beta beta desem. Şu yukarıya alfa alfa desem. Şuradaki açılara da teta teta desem. Şimdi gençler bunu şöyle bir düzenleyelim. Buradan nasıl bir yola çıkacağız? Bakın. Bir kere Mısır'ın alanı 240 ya. Mısır'a inen yükseklik 20. Mısır'ın kenarı da burası KC idi. O zaman KC'ye x dersem x çarpı 20 bölü 2'nin 240 olması lazım. Hemen şurayı sadeleştirdim. 10 tane x 240 ise bir tane x 24 geldi. Demek ki burası 24 birimmiş. Burada hemfikiriz. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Sonra gençler şöyle bir özellik vardı. Hemen bakın hatırlatayım şurada. Bir üçgende iki tane iç açıortay bir noktada kesişiyorsa zaten orası iç teğet çember merkezi olacak. Şuradaki açıya B desem, buradaki açıya A desem B açısı neydi? 90 artı A bölü 2 idi. Böyle bir kuralım var. Bakın burası beta. O zaman ben şuradaki açının tamamını bulmak istiyorum. Oradaki açının tamamı ne olacak? 90 artı tepesi 2 beta. 2 beta bölü 2'den 90 artı beta olarak gelmiş olacak. Hocam 90'ı buradaysa şuradaki açıya ne kaldı? Beta. Onu şöyle bir temizleyelim. Yani beta kalan yer neresi? Şuradaki açıya beta kalmış oldu. Şimdi gençler oradaki açımız beta idi. Sonra şöyle bir bakıyoruz. Bunu tekrardan bir düzenlemek istersem ben. Bakın. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Hocam şurası alfa beta değil mi? Hocam burası da bakın alfa beta. Demek ki bu iki üçgen birbiriyle benzer. Hangi iki üçgen? Birinci üçgenim şu, ikinci üçgenim de burası. O zaman direkt ben şöyle diyelim. Bakın tepe açılarını bilmiyorum. Tepe açılarına x desem buraya da ne demem lazım? X demem lazım. Bana arpanın alanını soruyor ya. BC'yi bulduğum zaman zaten yüksekliğim belli. İşimi bitirmiş olacağım. BC'ye K desem gençler. Bakın burada beta'nın karşısında ne yazıyor? 36. Buradaki üçgende beta'nın karşısında x yani 24. Sonra gençler geldim. Burada x açısının karşısında ne yazıyor? K yazıyor. Hocam burada x açısının karşısında ne yazıyor? 36 yazıyor. Buradan K'yı rahatlıkla bulabilirim. Hemen bir içler dışlar çarpımı yapıyorum. 36 çarpı 36 eşittir K çarpı 24 olarak geldi.
12'ye bölersem 2, 12'ye bölersem 3, 2'ye bölersem 1, 2'ye bölersem 18. O zaman K dediğimiz ifade 18 çarpı 3'ten 54'müş. K'mız 54. Buradaki bana alanını sorduğu üçgenin tabanı 54. Yüksekliği de 20. O zaman hemen alanını yazalım. 54 çarpı 20 bölü 2. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 10, 54 çarpı 10'dan demek ki arpa ikili alanda 540'mış. Cevabımız B seçeneği olarak geldi. Güzel bir benzerlik sorusuydu bu da. İyi çalışmalar, görüşmek üzere.